Cümleten selamün aleyküm sevgili izleyicilerim. Nurtence İşler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız biz de çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Ben hala daha temizlikteyin, temizliği bitiremedim. Mutfağından yatak odası bir de balkon kaldı. Hala temizlik yapıyorsun yani. Şöyle ben de akşama, akşamda olmak üzere bir kek yapayım dedim. Çayla falan içelim diye. İkindinliğin yemek yediydik. Bir de dolma sardım. Az bir şey dolma koydum ocağa. Çayla falan yeriz diye. Şöyle bir anne keki yapacağım ben bugün. Kalıpta falan değil. Şöyle tepside. Öyle süslü püslü değil. Tam sadece cevizle az üzüm vardı. Onu katacağım. Az da kakao katacağım. Sütüm var. Bir bardak süt, bir bardak yağ. Şöyle bir bardaktan az bir fazla şekerim var. Şöyle az yarım çay bardağı kadar, tam dolu, yarım çay bardağı değil. Ilık suyum var. üç tane yumurta, e, kabartma tozu, iki tane, bir tane vanilya, bir de kakao. Önce şöyle yumurtalarımı, üç tane yumurta. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şekerlerimi de katayım. Bugün tam sevgili izleyicilerim, siz de duymuşsunuzdur. Bugün tam beş tane şehit var. Allah'tan hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Efendimizin yanında yatanlar inşallah Peygamber Efendimiz'e komşu olsunlar. Ailelerine de sabır diliyorum. İnşallah bir daha bu son olu, her sefer bu son olu, bu son olu diyoruz. Hiç de son falan olmaya. Allah'ım düşmana fırsat vermesin, kurban olduğum Allah'ım. Bütün askerimize, polisimize, uzman çavuşumuza, bekçilerimize, bu vatanı ne kadar bekleyen, nerede bekçimiz varsa canını feda eden hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Allah kolaylık versin. İnşallah düşmana fırsat vermesin, kurban olduğum Allah'ım. Anala ağlamasın, evlatla boynu bukuk kalmasın, eşle de yarım kalmasın.
Yine de hayat devam ediyor. Şöyle yumurtamı, şekerimi döktüm. Çırpmaya başlayacağım. Size de çok ses olmasın. Çırparken videomu kapatacağım. Şöyle ben çırptım. Sevgili izleyicilerim. Ama kaseme küç dar gelecek. Şimdi öbürlerini de katınca ben rahatça şu her zamanki leğenime alayım. Hamur leğeni zaten benim o. Şimdi fış fış eti içeri dışarı taşmaya başlayacak. Sıçrayacak. Veya çırptım. Yarım çay bardağından az suyumu da çırparken ilave ettim. Sadece şöyle göstereyim. Bembeyaz oldu. Hemen sütüne sıvı yağını da ekleyeceğim. Onları da çırpayım. Artık unum kaldı sevgili izleyicilerim. Unumu hiç ölçmedim. Şöyle sizinle birlikte bunun bir tanesi, iki tanesi bir bardak geliyor. Şöyle havadan havadan eleyim. Şurada da iki tane kabartma tozu, bir tane vanilya var. Bak yine de bir şey çıkmaz diyor. Sakın unumuzu elemeden bir iş yapma. Mutlaka çıkıyor. Şöyle iki bardak un olmuş oldu. Fırınımı da takacağım. Hemen takamadım çünkü fırınımın burada olduğu için fişi buraya takacağım için takamadım.
Şöyle bunlarla çırpmayacağım. Şöyle iki kaşık kakao koydum. Çok az bir suyuna şöyle açıyor. Kakaoyu içine hepsini koymayacağım. Az bir şeyini koyacağım. Hemen üzümlerimi de şöyle katıyor. İnşallah söndürmez kekimi. üç bardak un koydum sadece sevgili izleyicilerim. Yine de siz kontrollü koyun. Un kalitesi değişiyor. Şu önümdekileri kaldırıyorum. Hemen fırınımın fişini takayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yüz seksen dereceye altlı üstlü şöyle ayarlayayım.
Şöyle bir tepsim var benim. Sizin tepsiniz nasılsa artık. Kağıt da koydum. Yeterli herhalde. Vallahi iş yaparken öyle çayın yanına canım istedi sevgili izleyicilerim. Öyle evde olan malzemelerine nasıl olacak vallahi bilmiyorum. Dolmam da kaynamaya başladı. Şöyle elimi sürdüm.
Şöyle kakaosunu karıştırdım. İnşallah sönmez. Biraz sanki tepsime büyük gibi, az, az gibi geldi gözüme. Şöyle ceviz biraz attım ortasına. Biraz da şöyle üstüne atayım. Hemen fırınım ısındı. Bu elimi de yıkamayınca hiç duramıyorum yüz kere. Şöyle hemen fırınım ısındı sevgili izleyicilerim. Şöyle görüntüsünü de inşallah iyi olur. Orta katına koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kaç dakikada pişecek. yüz seksen derece şu an fırını. Şöyle bakın ki kim pişiyor sevgili izleyicilerim. Şu an tam otuz dakika oldu. Herhalde bir beş dakikası falan var. yüz seksen derece otuz dakikada pişiyor. Ee, şurada da şöyle vallahi bulaşıklarımı yıkadım. Tam bir ton bulaşığım vardı. Leğenleri meğenleri. Şurada da dolmam pişiyor. Bu işin arasında nasıl dolma sardım? Az bir içim vardı. İçim vardı yani iç. <laughs> Buzluktan da az yaprak çıkardım. Kapının önünde komşulu oturuyorduydu. Ben de tepsiye koydum çıktım. Ee, Nuray komşumla sağ olsun, Allah razı olsun, hemen ikimiz sardık. Bu kadar oldu zaten. O da bir şeye burada dolmam. Kekim de fırında bir şeye. Kekim pişti sevgili izleyicilerim. Dolmam da pişti. Ama dolmayı çevirebileceğim mi, çeviremeyeceğim mi? Yoksa bir gülecek çıkacak mı onu da <laughs> bilmiyorum vallahi. Şöyle altına da tepsi koydum. Yine de yere dökülmesin. Buralar temiz de. Vallahi biraz zor. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çığırdım. Şöyle bakın. Tepsiyi de düşürürsem dedim. O yüzden kodum yere gitmesin. Yine de yiyelim diye. Kekim de şöyle. Vallahi tam bir anne keki. Kalıba malıba gerek yok. Bir tane de yedim. Hemen çok az bir dinlendi. Şöyle bakın. Her şey harika. Hiç öyle bir yerden falan şey yapmadım. Tam eskiden kalan kafamdaki kek. O da oluverdi Allah tarafından. Tadı tuzu her şeyi tam yerinde olmuş. Kakao da katmayabilirsiniz. Ceviz, fındık, onunla sizin kendi şeyinize ne katmak isterseniz. Evde neyiniz varsa sevgili izleyicilerim, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.